Allah Teala da ayrı bir ecir mükafat yazacaktır. İzâ câe nasrullahi vel
Bizim tevhid anlayışımız hat sanatımıza, diğer bütün sanatlarımızın hepsine yansımıştır. Bizde üç boyutlu yoktur. Yani bizim sanatımız minyatür, tezhip, ebru ve en başta hat hep iki boyutludur. Çünkü zaten bu sanatlar, bilhassa hat sanatı, zaten Allah Teala'nın bir tecellisi olarak görülür ve üç boyutlu yapmak, yaratıcıyla yarışmak gibi telakki edildiğinden ve bu sanatlar Allah Teala'nın bizlere tecellilerinin güzelliklerini yansıttığından dolayı hep iki boyutlu olmuştur. Ve yine bilhassa hat için söylüyoruz. Temelinde aynı mimari gibi diğer sanatlarımızda olduğu gibi esas perspektifte ana noktada nokta tabirini denk düşüyor, tam da yerine geliyor. Noktadan hepsi başlar. Nokta tevhiddir ve yazının bütün karakterini ortaya koyar. Ben rahat görülsün diye büyük bir kalemle bir nokta yapmış olayım size. Bu sülüs yazısıdır.
Tevbeyi kabul eden diye.
Şöyle bir nokta. Bütün yazı, hat yazısı bu noktanın evrilmesi, çevrilmesi ve bütün bu nokta hesaplarının bir şekilde tam tatbik edilmesiyle ortaya çıkar. Nokta burada tevhide, Nur-u Muhammediye işarettir. Mesela en meşhur harflerden birisi elif harfidir. Ben şöyle yapabildiğim kadarıyla size fikir vermesi açısından yapacağım. Ve yazarken de konuşmayacağım. Çünkü hattat nefesini tutar yazı yazarken.
Fesebbih bihamdi rabbike, Rabbinin hamdıyla tesbih et, vestağfirhu, istiğfar et. Şimdi mealen arz edeyim burayı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sure nazil olduktan sonra şu sözü çokça söylüyordu. Subhanallah ve bihamdihi. Tavafta da başlanırken Subhanallah ve elhamdülillah diye başlanır.
Evet, mesela bu bir eliftir. Bu elifin başındaki yere zülfe diyoruz.
Her tavafta
Bu zülfeyi şöyle düzeltelim.
Subhanallah. Efendimiz de bunları çok ederdi. Subhanallah ve bihamdihi estağfurullah ve etubu ileyh.
Şöyle işaretlemiş olalım.
Subhanallah ve bihamdihi estağfurullah ve etubu ileyh.
Yazdığımız kağıtta özel bir kağıttır, aharlı kağıttır. Mesela bunun zülfesi, şuradan bir ölçü alırsak şu ikisi arası 1,5 noktadır.
Yaklaştı,
Hatta şöyle ifade edilir. 1,5 noktadır. Sonradan aşağı indiğimizde 1, 2,
Ramazan.
Sen
3, 4, 5, 6 noktada elif tamam olur.
8. Yılda Ramazan ayında Mesela ki Rabiül Evvel
Ve bu yazının kendine göre yine kendi içerisinde ölçüleri vardır. Mesela şöyle yaptığımızda dikkat edilirse hafif bir eğim vardır. Bu 5'te 1 veya 4'te 1 diyebileceğimiz bir eğim ifade eder. Aynı şekilde arka tarafından da bakıldığında şuradan itibaren de düz değildir, içeriye doğru bir hamle vardır. O da yine böyle gösterilir. Yani bu öyle bir estetiktir ki kıymetli dostlar. Bakın şu bölgeye dikkat ederseniz, şu bölge, ben kalemle bozdum orayı tabii şu anda. Böyle içeri doğru bir duruşu ve kendine göre bir aşağı akışı ve burada yine o nizamla aynı şekilde inişi vardır. Yani ben bunu başka bir elif olarak yapsaydım, fakat bu kalemle yapsaydım, daha ince bir kalemle yapsaydım, o zaman bunun boyu bu kaleme göre
Veda ayeti var çünkü sure. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcen fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber.
6 olacaktı. Yani bunu artık hattat yaza yaza kendi o ölçülerini gözü alışa alışa aynı ahengi, aynı şekli korur. Fakat elifin duruşunda da ayrı bir şekil vardır. Bu elifin duruşu, bilhassa sülüsteki duruşu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duruşlarına, hareketlerine, bir insanın hal ve harekatına da işaret olarak kaydedilmiştir. Bakıldığında kendi içerisinde de şöyle bir ahengi vardır hattın. Hat kalemine göre boyut olarak değiştirir ama o boyuta göre ayrı bir şekil alır.
Efendimiz
Yani mesela şu elifi biz fotokopiyle alsak, bu ebatlara, bu efendim şekillere uygun olacak şekilde büyütsek, erbabı bu elifin aslında küçük yazıldığını, fakat karşımızda görünen büyük elifin o küçükten büyütülmüş birebir kopyalandığını anlayabilir.
sonra şu ayet nazil oldu.
Çünkü bu büyüdüğünde aynı insanın büyümesi gibi bir şekil değiştirir. O olgunluğa, o büyüklüğe göre bir form değişikliğine kavuşur. Ama bu form senelerce çalışa çalışa anlaşılabilecek noktaya gelir. İşte hat bizim sanatımızda hep noktalarla ifade edilmiş. Mesela yine bir vav yapmaya çalışayım.
Yani şöyle bu ayetten sureden sonra bu ayet geldi ve aynı günler. Veda hacı günlerinden hesaplarsak 12 gün üzerinde Muharrem
Biraz böyle sizlere fikir vermek için acele de oluyor tabii. Çok rahat yazamıyorum.
Zilhicce'den sonra Sizi Zaten böyle şey. Muharrem, Safer, Rabiülevvel. Yani şu. Ha, demek ki bu tamam şöyle oldu o zaman.
Mesela böyle baktığımızda yine bunun kendine göre bir ölçüsü vardır. Bu ölçü bunun içerisi biraz dar oldu. Aslında 4 noktadır. Benimki biraz yok, fena değil. Yani yine nispeten tutmuş. 4 nokta olarak sığdı. Mesela buradan buraya şöyle yapıldığında 2,5 nokta kadardır aşağı yukarı duruşu. Bunun böyle tam ortasından geldiğimizde, şöyle indirdiğimizde yine bunda da bir ayrı güzellik vardır. Bunun tam dik noktasından şöyle alındığında, şu iki tarafı da aldığımızda burası birer nokta olarak karşımıza çıkar. Şöyle birer nokta olarak karşımıza çıkar. Ve yine bunun kendi içerisinde şöyle bir eğimi. Bakın burada hafif bir geliş var. Burada dikleşme var. Ve öyle enteresan bir simetrisi vardır ki bilhassa vav harfinin. Buradan böyle alınıp yapıldığında bir tane daha vav çıkar. Yani şu şekilde. Bu bize biraz sonsuzluk işaretini andırıyor, değil mi? Aynı zamanda vav'ın duruşu bir insanın cenin halindeki duruşuna da işarettir. Ve vav kelimesinin, vav harfini şöyle aldığımızda, şöyle yaptığımızda dünyanın şekil olarak deve kuşu yumurtasına benzer halini en güzel anlatan harflerden birisidir. Son bir şey daha söyleyelim. Bir anekdot olarak. Arapçada bizim kendi medeniyetimizde her harfin bir rakam değeri vardır. Mesela elif 1'dir, vav 6'dır.
Manasını anlamak
O yüzden de bazen büyük camilere gittiğinizde kocaman bir vav görürsünüz sütunda. O imanın 6 şartına işaret eden vav harfidir ki vuslata, imana ve insanın hakikatine, imanla buluşmasına da sadece bir harfle işaret edilmiştir.
halini anlamaya Allah sana yaptı.